Hanımlar, beyler, pek sevgili dostlar, hepiniz Fus Ro Dah kanalına hoş geldiniz. Ben Mücahit Aydın, yanımda pek sevgili Enes var. Böyle boş muhabbet edecektik. Dedik neden videoyu çekmiyoruz bunu? Kanalda boş durmasın. Arkaya Skyrim koydum ama alakası yok. Kanalın adı Fus Ro Dah diye <laughs> arkada Skyrim var.
<chuckles>
Kuzeyli kardeşim var. Evet kuzen.
Tabii canım, yapıştır yani. En ufak fırsatta koy Skyrim'i.
Evet tabii canım. Şimdi dur lan. Sen böyle konuşmak istediğin bir şey varsa konuş, söyle, ya konuşalım. Sonra ben başka bir konu açacağım. Birazcık senin canın sıkılacak.
Tamam. Benim canım sıkılacak.
Hı hı.
Merak ettim. Peki.
Tamam.
İstiyorsan direkt seninkiyle başlayalım ya. Çok merak ettim şimdi sen öyle söyleyince.
Kardeşim,
Hı.
biz burada kanal adını Fus Ro Dah koyduk. Bir takım girişimlerde bulunduk.
Evet.
Benim diskim yandığı için kayıtları atamıyorum maalesef.
Evet.
Ne bok yiyeceğiz bilmiyorum ama canım da Skyrim çekmeye başladı yeniden.
Hı hı.
<laughs> Çok çabuk oldu ama neyse.
<chuckles>
Şöyle ki kuzen, işte Skyrim'dir, Witcher'dır falan, RPG'dir vesaire vesaire. Ben şunu söyleyeceğim abi. Witcher'ı ben yakın zamanda tekrar oynadım. Çok güzel, muazzam kaliteli bir şey. Gerçekten harika güzel bir oyun ama abicim ara sahneler beni çok rahatsız etti.
Hı.
Yani ara sahneler beni inanılmaz rahatsız etti. Çok yakın karakterlerin yüzlerine odaklı. Efendim çok kat var bir <laughs> yani geniş açıdan izlemek istedim o konuşmaları, izleyemedim. Hani RDR'yi aslında övmemiz gerekiyor ya burada birazcık. Konuyu da oraya da getirmek istiyorum. RDR her şeyi o kadar iyi ve üst düzey yapmış ki abi.
Hı hı.
Gözüm başka bir şey geçince şey olmuyor. Ya, nasıl diyeyim sana? Yadırgıyorum yani gördüğüm şeyi.
Hı hı. Ya anladım. Sen sinema geçmişi olan da bir adam olduğun için bu tarz şeyler sana illaki yani iyi ya da kötü olarak ayırt ediyorsundur kendi içinde. Ya da gözüne batıyordur. Ya açıkçası benim çok gözüme batmamıştı. Oyunu da zaten ayıla bayıla oynamıştım.
Ben de ayılı bayılıyorum.
Ara sahneler falan da bana hoşuma gitmişti yani. Güzeldi hikaye anlatımında falan herhangi bir sıkıntı yaşatmadığı için ben öyle çok takılmamıştım. Ben 2D oyunları falan da oynuyorum. Benim için sıkıntı olmuyor yani.
Bak 2D oyunların görselliği güzel. Yani Witcher'ın da görselliği güzel. Benim derdim bak görsellik güzel ama yani işte diyaloğa girince bir yakın çekim görmek istemiyorum ben ya. Uzaktan izleyeyim. Hani işte o meşhur RDR'de o malikane basma sahnesi var ya. Ne güzel sinematik ya amına koyayım.
Hı. <chuckles>
İşte o. Evet. Şimdi tekrardan genel geçer konular hakkında konuşmaya başlayabiliriz.
Hadi bakalım.
Kuzen ben yakın zamanda bir Punisher videosu çekmiştim. Haberin var mı, izledin mi biliyor musun?
Evet gördüm. 40 dakikalık bir şeydi.
Kanka ben o videoda çok eğlendim çekerken. Çünkü şunu fark ettim abi. Şimdi ben çizgi roman okurken Efendim böyle bir solukta okuyorum, tamam mı? Çok detaylı işte okuyamıyorum. Hani normalde birazcık böyle karelere bakmam falan gerekir ya.
Hı hı.
Şimdi öyle okuyamadım ama işte o yüzden <laughs> çekerken fark ettim. Punisher Max'i ben bir daha okuyacağım yakın zamanda.
<laughs>
Çok güzel ya. Ananı sikeyim. Çok inanılmaz güzel bir şey ya. Punisher okuyunca insan bir rahatlıyor.
Evet. Bu arada araya gireyim çok kısa. Epic Games'te 3 tane ücretsiz oyun var arkadaşlar. Eğer almadıysanız şu an ücretsiz almaya gidebilirsiniz.
Videoyu da zaten ben bizim işte kapıp bittikten sonra atarım ben.
Aynen, bir sonraki Perşembeye kadar alabiliyorsunuz.
Konuşma bittikten sonra atarım.
Hı hı. Her perşembe indirimler oluyor dostlarım. Ücretsiz oyunlar oluyor Epic Games üzerinden. Her perşembe kütüphanenize yeni bir ücretsiz oyun ekleyebilirsiniz.
Evet.
Şöyle bir konuya giriş yapabiliriz Müco.
Gir bakayım.
Bu Last of Us'ı remake yapıyorlarmış. Ne düşünüyorsun?
Biri mi?
Evet.
Ne gerek var kanka?
Değil mi? Ne gerek var? Ben de öyle dedim. Zaten remake'i geldi mi? Şey pardon, remaster'ı geldi.
Hı hı.
Üste bir de remake yapıyorlarmış. Ya zaten baktığında taş gibi oyun hala ilk oyun. Hatta PlayStation 3 versiyonunun oyunu o bile taş gibi. Hala oynanabilir. Ama remake yapmaya gerek var mıydı? Orası meçhul. İlla güzel yaparlar.
Şöyle bir şey,
Ama ilk oyununda hala daha gideri var yani. Benim PlayStation 3'üm olsa oynarım yani. Sıkıntı yaşamam.
şöyle bir şey olabilir. Remake'ini yaparlar, aradan biraz zaman geçir PC'ye çıkarırlar. Ondan belki remake yapıyorlardır.
Olabilir, evet. PlayStation Days Gone da getirmiş yakın zamanda. Yavaş yavaş kendi exclusive oyunlarını getiriyorlar. Ama böyle güçlü oyunlarını getireceğini ben sanmıyorum ya. Joe.
Ya eskiler gelir muhtemelen.
Evet, eskiler yani.
Bilmiyorum. Çok hakim değilim.
Last of Us gibi oyunlar falan geleceğini ben düşünmüyorum.
Çok hakim değilim.
Yani gelse bile çok çok geç gelecek. Mesela ben PC'de God of War'ı 60 FPS işte ultra grafiklerde oynamak isterim. Ayıla bayıla da oynarım. İnşallah getirirler <laughs> bilmiyorum. Duyuyorlar mıdır bizi ama.
Yok, duymuyorlardır da. <laughs> Şöyle bir şey olabilir kuzen. Atıyorum God of War 2 çıktı, tamam mı? God of War 1 PC'ye gelir. Adamın yani şey için böyle yeni pazara ulaşmak için belki öyle bir şey yaparlar. Adam biri oynar beğenir PC'de. Der ki ben bir PlayStation işte bilmem kaç alayım da God of War 2'yi de oynayayım.
Evet. Ya zaten PC'ye gelmesinin sebebi de o kanka.
Aha, aynen.
Kendi reklamını yapmak. Hatta eski oyunlarını veriyorlar ki yeni nesil oyunlar hala daha PlayStation exclusive olacak. Yani sadece PlayStation'a çıkacak belli bir süreliğine.
En azından burada bakın, bizde böyle böyle oyunlar da var. Hatta böyle böyle oyunlar gelecek. Hoşunuza gittiyse gelin biz de oynayın reklamı yapıyorlar kanka. Adamlar zaten bunu PlayStation'dan kırmışlar. Bir de ekstradan <laughs> bilgisayardaki oyunculardan da para alalım gözünde. Hem reklam yapıyorlar hem de para kazanıyorlar.
Yani
Bence mantıklı bir hamle. Olması da gerekiyordu bu zamana kadar. Bence geç kalınmış bir şey.
aynen aynen.
Xbox biliyorsun zaten Microsoft'un da aynı zamanda. Hem Xbox'a gelen oyunlar aynı anda PC'ye de çıkıyor. O konuda oyuncular hem Xbox Game Pass'te sahibi olursan hem PC'de oynayabiliyorsun hem de Xbox'ta oynayabiliyorsun. Öyle bir ayrıcalığı var. PlayStation'ın Xbox gibi bir abonelik sistemi gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Game Pass gibi bir abonelik sistemi. Bir PES muhabbeti var PlayStation'da, çok hakim değilim o tarafa ama tam olarak abonelik değildi o da, değil mi? Yani Game Pass'in yaptığı aboneliği yapmıyor. Her ay ücretsiz oyunlar dağıttığını biliyorum ama onun dışında başka ne yapıyor Mücahit? Sende PlayStation var.
Plus mı?
Evet.
Ya Plus ben kullanırken işte ayda iki tane oyun veriyordu. O kadar.
Hı hı.
Bir de online oynuyordun işte.
Anladım. Ya bence çok yetersiz eğer o kadar sadece.
He, bilmiyorum ona bir şey yapmışlardı da vallahi bilmiyorum. Ben uzun zamandır oyun piyasasını takip etmiyorum.
Game Pass gibi bir sistem gelmesi gerekiyor PlayStation'da ki üzerinde de çalıştıklarını biliyorum.
Çalışsınlar ya. Sağlam sağlam şeyler.
Çalışsınlar, evet, yapsınlar.
Biz alamayacağız ki kuzen. Niye yani?
Evet, kötü olan da o aslında, biliyor musun? Çünkü baktığında konsollar, yurt dışı bazlı konuşuyorum, PC'lere göre daha ucuz oluyor ve daha çok tercih edilmiş oluyor. Hatta satışlara baktığında oyunların konsol versiyonları işte %70 karşılarken %30'unu PlayStation şey bilgisayar karşılıyor satışlarda ve konsol dedim biraz daha böyle bütçesi orta segment olan oyunculara hitap ediyor. Ne yapıyor? Adam mesela 500 dolara bilgisayar toplamaktansa 500 dolara konsol alıyor. Hem daha iyi grafiklerde oynamış oluyor. Hem de oyunlar zaten ucuz abi. Yani baktığında 500 dolara satılan şey bizim ülkemizde kara borsaya düşüyor. 10 bin liraya satılıyor abi. PlayStation 5 ilk geldiğinde bakayım dedim vatanda orada burada var mıdır yok mudur diye. Hemen anında stoklar bitmiş. Baktım aynı gün sahibinden Letgo'dan adamlar 10 bin liraya satışa koymuş. Ya direkt kara borsa kanka bizim ülkemizde. İşte bunun da önüne geçilmesi lazım. En azından fiyatları bir tık ucuz tutarak, kara borsaya dikkat ederek falan.
Ben bu konuyla ilgili yorum yapmak istemiyorum.
Anladım. Ya oyunlarla alakalı olduğu için en azından bunu da paylaşmak istedim. Bu kadar vergi koymak yerine en azından fiyatları biraz daha stabil koyarsın herkesin alabileceği şekilde ve bir kişiye bir tane konsol satarsın.
İyi yapmış.
Ben yorum yapmıyorum. Gayet haklı buluyorum bu konudaki ülkenin politikasını. Her şey çok güzel ülkemizde.
<laughs> Siktir lan oradan.
Oğlum şimdi IMF, World Bank bizi bitirmeye çalışıyor mu çalışmıyor mu? Neyse.
Hı
<laughs> Neyse tamam. <laughs> Ya çünkü şey amına koyayım. Sınav haftasındayım ya. Serdar Hoca, aa isim ver. Serdar Hoca şey yapıyor böyle işte hani işte dersin adı da zaten hani işte Türkiye politikasındaki genel problemler ya da genel konular, mevzular diyeyim. Onunla <laughs> ilgili bir sınava girdim.
hı.
Doluyum biraz o yüzden.
<laughs>
Neyse. Bir de 2002 sonrası Suriye politikası ile ilgili bir araştırma yapmıştım bugün.
Hı.
Konuşuruz sonra. <laughs>
Aynen, burada hiç gerek yok değinmeye.
Yani şey işte.
Aynen. Çok fazla çizgimizi bozmayalım. Biz sonuçta bir oyun kanalıyız. Aynı zamanda film kanalıyız da sayende. Çok fazla siyasete girmeyi doğru bulmuyorum bu kanalda.
Estağfurullah. Ben de çok doğru bulmuyorum. Siyasete girmeyi ben doğru bulmuyorum. Neyse tamam. Yeter ya. Evet. Kuzen. O zaman hemen konuyu şipşak değiştireyim.
Evet, süper olur.
Bin, günümüzdeki Hollywood yapımlarından bir miktar değil bayağı sıkıldım. Hollywood yapımlarından ve birazcık Avrupa sineması, birazcık da hani 30 sonrası 70 öncesi Hollywood'a kaymaya başladım.
Hı.
Bilhassa önümüzdeki günlerde bu filmleri izleyip kanalda çeşitli ufak incelemeler yapacağım.
Süper.
İşte Lekeli Adam olsun, Alfred Hitchcock, Spellbound olsun, işte Kwai Köprüsü olsun, Bisiklet Hırsızları olsun.
Hı.
Böyle güzel ya da işte Event Horizon, Amelie ya da Kefernaum gibi böyle daha Hollywood dışındaki yapımlara kaymaya başladım.
Hı hı.
Çok heyecanlıyım. Hatta hani oğlum ananı sikeyim. Roy Andersson. Sonsuzluk üzerine hatırlıyor musun? Konuşmuşluk üzerine çok güzel.
Evet, evet.
Abi o kadar hoş ki yani filmlerin böyle işte bu tarz sanat tarafına kaymış olan yönetmenler de var. O yönetmenleri keşfetmek istiyorum biraz da.
Hı hı.
Çok heyecanlıyım o yüzden.
Sanat demişken ben de şöyle bir müjde vermek istiyorum. Sanatını çok beğendiğim oyunları tekrardan oynayıp kanalda detaylı bir inceleme yapmayı düşünüyorum.
Aa.
Hatta gameplay bile çekebilirim.
Gameplay çek. Hatta ilk gameplay ne olsun biliyor musun?
Ne olsun?
Gris.
Gris. Süper, süper bir tercih.
Aynen.
Benim aklımda birkaç tane oyun vardı. Gris de bunlardan biriydi zaten.
Bunların bir gameplay'ini çekeriz. Ardından video sonunda da veya başka bir video olarak güzel bir inceleme yaparım.
Hı hı.
Bakalım, öyle bir planlarım var. Umarım başarılı bir şekilde.
Kuzen, ben de Punisher oynamak istiyorum abi.
Süper. İlla ki Punisher fanlarımız da vardır, aynen, izleyelim.
2000 hatırlıyor musun?
Olur.
2004'teki çıkmış oyun vardı ya.
Aha, biliyorum. Oğlum bu oyun çok güzel lan.
Kanka gerçek Punisher o.
Çok bak oyuncular çok gömmüş kanka. Gereksiz saçma salak kötü yorumlar atmışlar ama gerçekten çok keyifli.
Onların ben ana... He?
Yani Punisher bilmeden mi yorum atıyorlar bilmiyorum ama <laughs> adamlar gerçekten tamamen Punisher olduğu gibi yapmışlar.
Kardeşim. Netflix'ten Punisher izleyip gelen bir takım velet kitlenin
<laughs>
THQ'nun yapmış olduğu bu oyunla ilgili konuşmaya hakkı yoktur.
Özellikle ikinci sezon.
Özellikle ikinci sezon. Ya kardeşim. Punisher yazamıyor olabilirsiniz. Punisher yazmak zorunda değilsiniz. Yazmayın o zaman. Niye Punisher yazıyorsun ya?
Oğlum beğenen var kanka, ne yapsınlar ki adamlar?
Aşkı Memnu yazsın kanka. Öyle Punisher mı olur lan? Abi bir de bak 2004 yılında bir de 2008 yılında Punisher'ın filmleri var abi. İkinci filmin adı Warzone.
Hı hı.
Çok güzel. <laughs> Yani kötü. Tamam kötü. Hani B sınıfı Hollywood aksiyon filmi. Yılına göre bile B sınıfı kötü. Ama nasıl zevk alıyorum?
Hı hı.
<laughs> Nasıl vuruyor ya? Lan çok hoşuma gitti ya. Çat çat vuruyor amına koyayım. Sektiriyor adamı.
Resident Evil 8'in yeni fragmanını gördün mü?
Yok.
Çok kısa izleyebiliriz aslında. Onu da izleyip videoyu sonlandırabiliriz.
Kanka onu öyle bir şey yapmayalım ya.
Tamam.
Çok uğraştırır şimdi o, biliyor musun? Ama izleyip değerlendiririz belki. Yine haftaya böyle bir oturup sohbet edersek onu işte inceleyip atarız belki.
Tamam. Yani konuşacaklarımız bu kadardı diye düşünüyorum. Videonun ne
Ben bir de bir şey daha söylemek istiyorum.
fazla uzatmadan bitirelim diyecektim ama tabii ki son şeyde.
Ya uzasın kanka. Ya bizim kanalda yarım saatten aşağı video yok ki. Kuzen,
Hı hı.
Netflix, hani Netflix'e bir bakıyordum ben. İşte Godfather'lar var, Scarface'ler var. Efendim neydi adı lan? Shawshank Redemption'lar var böyle. Taşşaklı filmler diyebileceğimiz filmler var. Kanka aşağı bir çekiyorum amına koyayım. Osman Pazarlama, Recep İvedik, efendime söyleyeyim böyle yapımlar falan geliyor.
Hı hı.
Bak çok Ya kanka yani ne bileyim ya. Çok kötü filmler var ya. Ben çok üzüldüm. Bugün de yine böyle bir muhabbet etmiştik annemle. Türk sinemasının ben geldiği <laughs> yerden çok memnun değilim. Bak geçen kuzen Fox TV'de Fırıncının Karısı adlı bir filme denk geldim. Bunu da söyleyip bitireceğim.
Hı hı.
Bilmiyorum hani denk geldim mi izledim mi ettim mi de Fırıncının biliyor musun?
Yok, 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 bilmiyorum.
Ha, bilmiyor musun?
Ben televizyon izlemiyorum hiç.
Ben de işte aile evinde açık olunca bir bakıyorum. Mesela bugün az önce Volkan Konak vardı. Galiba Türk televizyon tarihinin en kaliteli programlarından biriydi. Volkan Konak genel olarak. Çok severim ben de. İzledik. Neyse şey kuzen. Şimdi çok böyle abartılı bağırmalı çağırmalı oyunculuklar var. Ağır şiveli işte konuşmalar falan var. Tamam hani bu bir tercihtir. Bunu güzel yaparsan güzel olur.
Hı hı.
Senaryo yani standart yerli komedi, mafya var. İşte aile var. Mafya bunlara karışıyor. Başlarını belaya sokuyor. Çözmeye çalışıyorlar. Standart. Yani herhangi bir Türk filmi ararsan bu konuya denk gelirsin zaten. Ama şöyle bir sıkıntı var kanka. Bak çok üzüldüğüm nokta bu benim. Bazı noktalarda kamera açıları oyuncuların kameraya ya oyuncuların pozisyonları, konumları çok başarılı. Yani bazı çekimler çok güzel. Yön- anladım ki yönetmen bir şeyler yapmak istiyor ve yapıyor.
Hı hı.
Ama adamın elindeki senaryo kötü olduğu için tabiri caizse hani böyle efendim yönetmenin kendi hünerlerini gösterebileceği bir nokta olmadığı için, bir senaryo olmadığı için ortaya çıkan iş çok kaliteli bir iş olmuyor. Ya bu adamların eline iyi bir senaryo versen oyuncular da kötü değil ha. Yani Büşra Pekin olsun, Alper Kul olsun tiyatro geçmiş olan insanlar. Bu insanlar eline güzel bir senaryo geçse onu güzel oynayacaklar. Benim zoruma giden nokta bu kanka. İşte hani çok kaliteli bir film yaparsın. Var öyle şu an zamanlara çıkmış kaliteli filmler var. Nuh Tepesi var. İşte Kader Postası var. Kelebekler var. Kaç kişi izlemiş bunları yani? Adam bu riskin altına girmediği için, girmek istemediği için.
Heh, işte sıkıntı orada başlıyor kanka. Yani ben çok hakim olmadığım için e, detay.
Ya bu bu nasıl diyeyim? Ya ben efendim işte sikerler kimse izlemese de ben böyle güzel bir iş yapacağım. Mottosuyla kimse bir iş yapmadığı için kimse demeyeyim hani yine ufak tefek yapanlar var demin saydığım gibi de bu mottoyla hareket etmedikleri için gerçekten kötü filmler ortaya çıkıyor ya. Benim üzüldüğüm nokta bu.
Evet işte, aynen bunun sebebi de sen de zaten çok iyi biliyorsundur kanka. İzlenmiyor abi. Neden izlenmiyor? Çünkü Türk halkı alıştırılmış kanka. Saçma sapan işte konak dizileridir, mafya dizileridir, odur budur kanka. Hepsi ya ilk başta bir farklıymış gibi geliyor ama daha sonradan bakıyorsun ki yine aynı senaryo kanka.
İşte o onu aldatıyor, o onu aldatıyor, o onu vuruyor, o onu kesiyor. Mevzu bu kanka Türk filmlerinde. Şimdi ne oluyor? İzleniyor. İzlenince ne yapıyorlar? Yine aynı senaryoyu yapıyorlar. Şimdi çok güzel örnekler verdin sen az önce. İşte kaliteli olan örnekler ama kendin de söyledin, izlenmiyor kanka.
Hı hı.
Televizyonlarda baskı yapıyor haliyle. Ya ben diyor para için yapıyorum bu işi diyor. İzlenmeyecekse kaliteli içerik benim umurumda değil. Sonuçta Türk halkı <laughs> parantez içinde Türk halkı kaliteli içerik sevmiyor abi. Türk izleyicisi, dizi izleyicisi kaliteli içerik sevmiyor.
Sevmiyor, evet. Ya aslında kuzen şöyle bir mevzu da var. Geçtiğimiz yıllara nazaran televizyon izleme oranları müthiş düşük. Ha, bunu bizzat ilk elden görebilirsin.
Evet.
Televizyon kapandığını tek tek kapanmaya başladı. Efendim işte dizilerin bütçesini düşürmek için işte saçma sapan şeyler de ekleniyor falan. Bariz belli bir şey bu. Şimdi bana diyorlar ki işte bu izleniyor. Ya ben de diyorum ki güzel insan amına kodum. Orayı amına koyduğumu geç. Şimdi güzel insan. Sen bana diyorsun ki bunları izleniyor sadece. Ben bunu koyuyorum diyorsun. Ben de sana diyorum ki ulan geçmişten itibaren televizyon izlenme oranları düşmüş.
Hı.
Nasıl bu izleniyor? Demek ki izlenmiyor ki sen ben televizyon izlemiyoruz. Bunun matematiği bu kadar zor olmamalı ya. Bunu bunu bu insanlar niye anlamak istemiyor bilmiyorum.
Bunun izle <laughs> İzlenmemesinin sebebi de şu kanka. Teknolojinin özellikle bu bulut platformunun bir anda YouTube olur, işte Netflix olur. Bir anda piyasaya girip bütün televizyon izleyicilerini neredeyse kendine çekti. Benim yaşımda 40 yaşı, 40 yaş altı daha çok.
Ama bunun işte bak bunun birinci sebebi televizyon işlerinin kalitesiz olması.
Heh. Evet, birinci sebebi o. Ayrıca işte televizyon dizilerinden sıkılmış insanlar. Ama aslında baktığında hala televizyon izleyen bir kısım daha var. Ve televizyon izleyen kısım kanka bu içerikleri seviyor. E, içerikleri sevince ne yapıyorsun abi? Sen aynı kalitede içerik üretmeye devam ediyorsun ki zaten bir ayağın çukurda kanka.
Ee, eğer ki Hı, ha,
Onu da yapmasa belki düşecek, anladın mı?
eğer ki sen kalkıp da çok büyük bir kitleyi bu içerikler yaparak kaybettiysen ve hala bu içerikleri yapmaya devam ediyorsan yok olmaya mahkumsun. Bak geçen mesela Masum vardı televizyonda, şey vardı abi. Efendim bu işte Netflix'te önce Puhu TV'de olan Masum vardı ya, 2016 yapımı.
Biliyorum.
Seren Yüce'nin yönettiği. Çok kaliteli bir dizi bence. Yani tarihin en iyi Türk dizilerinden, en iyi Türk dizisi hatta bana göre. Senaryosu harika bir şey. Şimdi onu verdiler. Ben niye kalkıp da başka bir işle uğraşayım? Oturdum onu izledim. Star TV verdi. Ramazan'da falan vermişlerdi herhalde geçen sene. Ya bu tip şeyleri sen verirsen ben kalkıp da seni kapatmam, seni izlerim. Anladın mı? Bu kadar basit yani bu işin matematiği.
Anladım.
Evet.
Evet, güzel.
Güzel güzel.
Bayağı uzun uzun konuştuk.
Evet. İçimi döktüm ya.
Güzel bir sistem eleştirisi yaptık.
Rahatladım ya. Vallahi rahatladım. Hanımlar beyler. Bitiriyorum o zaman kuzen, bir şey diyor mu? Eklemek istediğim bir şey var mı?
Bir şey daha söyleyeceğim. Aynen baştan bir oyunlara girdik. Oradan hafiften bir ekonomi eleştirisi yaptık.
Ben çok memnunum.
Biraz da aynen. Biraz da film eleştirisi yapıp en sonunda Türk dizileri hakkında konuşup içeriğimizi bitirdik dostlarım.
Hı hı.
Kapanışı müsaadenle ben yapmak istiyorum sevgili Mücahit.
İyi yap bakayım ama bir şey daha desem mi demesem mi onu düşünüyorum kanka.
Kanka aklında kalacaksa söyle. Eğer çok sıkıntılıysa kesersin.
Ma Masumiyet diye bir dizi var. Hangi kanalda olduğunu hatırlamıyorum. Bizimkiler izliyor. Ben de bir ufak bakıyorum. Şimdi konuyu ufaktan bir özet geçeyim. Şimdi bir tane işte zengin bir ailenin bir tane oğlu var. Efendime söyleyeyim. Bir de başka bir ailenin kızı var. Tahmin edeceğin üzere. Adam işte nişanlı mı evli mi vesaire öyle bir şey. Ama bizim diğer ailenin kızına tutuluyor. Kız da bu adamı işte seviyor gibi bir şey. Daha sonra adam kızı işte bilmem bir yere kapatıyor. Ve orada birazcık işkence ediyor, dövüyor vesaire şeklinde. Daha sonra efendim aradan işte zaman geçiyor birazcık. Daha sonra son gördüğüme göre işte adam yine kıza yanaşmaya çalışıyor. Kız işte bir takım hareketler falan yapıyor. İşte uzak durmaya çalışıyor falan. Şimdi benim söylemek istediğim şey bu. Bu arada diziye göre bütün ülke bu konuyla ilgileniyor kanka. Hani ülkedeki ekonomik bir takım meseleler işte kimsenin umurunda değil. Efendim Türk dizilerinin kalitesiz olması kimsenin umurunda değil. Bütün ülke buraya kenetlenmiş kanka. Şimdi bir kere sen böyle bir senaryo yazıyorsan abi bunu tutarlı bir yere oturtman lazım. Biz niye bu ailenin bilmem sorunuyla ilgilenelim? Benim çok mesela bilmem neremde olmaz. <laughs> Şimdi mantıksız kanka. Çok mantıksız geliyor bana bu. Bir de şunu da söyleyeceğim abi. Şimdi pek çok dizide pek çok kadın şiddet görüyor. Bu beni çok rahatsız ediyor. Yani bugün kalkıp da bir şeyi ufaktan inceden dokunduğu için bir takım sanatçılar tutuklanıyorsa bir şeylere özendiriyor diye. Bu insanlar da şiddete özendiriyor kardeşim. Bu niye bu kadar zor? Bu çok beni rahatsız ediyor ya. Bu beni çok rahatsız ediyor gerçekten. Benim anam bacım var lan. Sikerim ha. Her gün ne zaman giriyorum kanka. İşte kadınları aşağılayan bir takım söylemler, kadınları aşağılayan bir takım hareketler, görüntüler. Şey vardı ya kanka. Hangi filmdi o ya? Bir film vardı böyle Yeşilçam'da kadını böyle işte yorganın içine koyup duvara vuruyordu ya.
Hani o sahnenin bir tık altında şeyler var her akşam.
Evet.
7 yaş artı bir de bunlar ha. Ayıp lan ya, insan bir düşünür yaparken. Bunu da söylemek isterdim, evet.
Evet, sevgili.
Rahatladım. Yine rahatladım.
Evet dostlarım, bugünkü konuştuklarımız her ne kadar arkadaki background'daki Fus Ro Dah <laughs> görüntüsüyle çok alakalı olmasa da
Şöyle ki, şöyle alakası var. Biz Fus Ro Dah diye anırarak tabiri caizse bu sıkıntılardan kurtulmak istiyoruz. <laughs> Savaş nidası atarak böyle.
<laughs>
Evet.
öyle bir subliminal mesajımız var yani fotoğrafta.
Evet. Aynen. Aynen.
Bir videonun daha sonuna geldik dostlarım. Buraya kadar dinlediyseniz hepinize teşekkür ederiz. Sonraki videolar için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kendinize bakın. Görüşmek üzere. See you.